Sabah rotasına devam ediyoruz değerli izleyiciler. Bugün canlı yayında stüdyo konuğumuz Dışişleri Bakanı Özdil Nami. Sayın Nami önce Tel Aviv'e gitti. Enerji toplantısında ana konuşmacılardan biri olarak yer aldı. Ardındansa Brüksel'de temaslar gerçekleştirdi. Müzakerelerde kriz ve bu krize ilişkin açıklamalar devam ederken Bakan Nami temaslar gerçekleştirdi. Şimdi bu temasların ayrıntılarını, detaylarını soracağız. Sayın Bakanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz bu sabah bizlerle birlikte olduğunuz için. Hayli yoğun bir program ve ilk duraktan başlayalım. İsrail'den, Tel Aviv'den bir de baktık ki Dışişleri Bakanı Özdil Nami ana konuşmacılardan biri, oldukça önemli bir toplantıda hem de. Buraya katılma süreci nasıl gerçekleşti? Bu noktadan başlayalım. Çünkü gerek yapılan bu tarz toplantılar olsun, eğitimle ilgili workshoplar olsun, spor alanı olsun, en ufak bir katılımda biz hemen Güney Kıbrıs Rum yönetiminin engeline dair bilgiler paylaşıyoruz ama bu konuşma, bu etkinlik nasıl gerçekleşti, nasıl bir süreç yürütüldü?
Evet, teşekkür ederim. Tüm izleyicilerimize günaydın diliyorum. Bugün anlamlı bir günde bir aradayız. 10 Kasım atamızı kaybedişimizin 76. Yıl dönümü törenlerle sizin de BRT ekranlarından verdiğiniz gibi anılıyor. Gerçekten özlemini sürekli yüreğimize taşıyoruz. Ruhu şad olsun. İfade ettiğiniz gibi İsrail'de önemli bir enerji kongresi aslında gerçekleşti. Her yıl gerçekleşiyor. O ülkede gerçekleşen en önemli enerji konusundaki kongre bu. Ve her yıl değişik ülkelerin büyükelçilerinden, siyasi kişiliklerinden ve enerji sektörünün ileri gelen temsilcilerinden konuşmacılar oralarda sunum yapıyorlar. Geçen yıl da biz buna bir davet almıştık. Ancak gitmemiz mümkün olmamıştı. Bu yıl tekrar davet edildik. Ve girişimlerimiz sonucunda bu mümkün oldu. Rum engelleri aşıldı ve oldukça da iyi oldu. Çünkü sürekli basından takip ediyoruz. Doğalgaz etrafında ısınan bir Doğu Akdeniz bölgesi var.
Evet.
Doğu Akdeniz bölgesi zaten doğalgaz olmadan da çok sıcak bir bölge. Sürekli istikrarsızlıkların, çatışmaların olduğu bir bölge. Şimdi doğalgaz konusu da hidrokarbon konusu genel ifadesiyle eklendi. Burada tabii Kıbrıs Adası önemli bir aktör olarak resmin içerisine girmeye başladı. Hem kendi sahip olduğu doğal kaynaklar açısından hem de Türkiye ile bölgedeki ülkeler arasındaki ilişkilerde bir faktör olarak kullanılmaya başlamasından dolayı. Dolayısıyla Kıbrıslı Türklerin değerlendirmelerinin, bakış açılarının oradaki muhataplara iletilmesi son derece önemliydi. Biz daveti aldıktan kısa bir süre sonra olumlu cevabımızı verdik. Ama bunu uzun bir süre tabii basına yansıtmama kararı aldık. Çünkü Rum tarafının engelleme girişimleri biliyorsunuz her zaman devam ediyor. Ancak sonunda elbette gerçekleşti. İsrail'e gitmemizle ilgili İsrail hükümetinin tabii bazı çekinceleri vardı. Onlar aşıldı. Neticede benim açılış konuşmasını yaptığım oturumda işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçisi, İsrail Büyükelçisi, İsrail Başbakanı'nın başdanışmanı, organizatör gruptan bir konuşmacı ve bendim. Herkesin orada ifade ettiği, yani burada ilgili tüm tarafların katılımıyla ortak çözümler üretilmeli. Kimse bu konuyu birbirine koz olarak, birbirine karşı koz olarak kullanmamalı. Bölgedeki çatışmalara çatışma eklenmemeli. Genel tema bu idi. Tabii benim konuşmamdan sonra bir ara verildi. Ve diğer oturumlara o aradan sonra devam edildi. Uzman görüşlerinin alındığı. O oturumlardan bir tanesinde Rum Enerji Dairesi'nin başkanı da vardı, bir bayan. Ve kendisi meğer benim konuşmam sırasında toplantı salonunu hiddetlenip terk etmiş. Daha sonra da kendi konuşmasında organizatörleri protesto etmiş vesaire.
Şoke olduğu
şok olduğu yönünde de ifadelerde bulunmuş. Tabii aslında şu açıdan çok iyi oldu. Yüzlerce katılımcı vardı orada. Üst düzey veya normal dinleyici olarak gelen. Ama herkes Kıbrıs'ta bir sorun olduğunu o hanımefendinin bu davranışıyla daha iyi anladı. Çünkü çoğu İsrailli bilmiyor. Yani Kıbrıs'ta gerçekten Türklerle Rumlar arasında bir sorun var. Ada bölünmüştür. Münhasır ekonomik bölgelerle ilgili değişik iddialar var vesaire. Bunlar çoğunun bilgisinde değildi. Bu davranışıyla adada gerçekten bir sorun olduğu, İsrail'in bunu kulak ardı edemeyeceği, göz kapatamayacağı net bir şekilde anlaşılmış oldu. Ve bunun ertesinde birçok basın kuruluşundan görsel, yazılı görüşme talepleri, mülakat talepleri geldi. O açıdan da aslında bizim için faydalı oldu. Ve gerçekten daha sonra Devlet radyosu dahil olmak üzere en büyük özel televizyon kanalı, en büyük gazete, en önemli internet portalı, hepsine ayrı ayrı mülakatlar verme imkanım oldu ve bizim görüşlerimiz çok etkin bir şekilde İsrail'de duyulmuş oldu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk kez bir bakan Tel Aviv'de böyle bir etkinlikte yer aldı, değil mi? Geriye dönüp bakacak olursak bu açıdan da oldukça önemli aslında.
Evet, evet. Önemliydi bu açıdan da. Her ne kadar da bizi devlet olarak tanımasalar bile bu kimliğimizle gittik.
Hı hı.
Bu kimliğimizle anons edildik. Özgeçmişimiz okunurken şu anda taşıdığımız sıfatlar net bir şekilde orada aktarıldı. Dolayısıyla burada ayrı bir devlet olduğu, bir idaresi olduğu, Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarları olduğu, Rumların tek başlarına bu hak ve çıkarları temsil edemeyeceği, karar alamayacağı, tüm bunlar İsrail'de bu vesileyle gündem oldu. Umarım arkası gelir. Arkasının gelmesi için çok çalışacağız. Tel Aviv'de bir temsilciliğimiz var.
Hı hı.
Oraya gitmişken orayı da tabii ziyaret ettim. Ne gibi faaliyetler yaptığını yerinde inceledim. Tel Aviv temsilciliğimizde hem Türkiye ile hem Kuzey Kıbrıs'ta iş yapan İsrail iş adamlarıyla toplantılar düzenledik. Yani oldukça verimli oldu.
Peki oradaki algı nasıl? Çünkü gidip bu ziyareti gerçekleştirdiğiniz dönemde bir de müzakerelerde kriz söz konusu ve Güney Kıbrıs'ın özellikle dış politikaya karşı kullanmış olduğu açıklama, Türkiye savaş gemisini gönderdi. Petrol ve doğalgaz aramaları için Türkiye savaş gemilerini gönderdiği için bizler masadan çekilmek zorunda kaldık. Böyle bir atmosfer yaratılıyor. Siz gerek oranın basınıyla az önce ifade ettiniz, bir araya gelip demeçler verdiniz, gerek iş insanıyla. Adaya dair nasıl bir algı var? Hele ki şu anki tabloyu da hesaba kattığımız zaman nasıl bir tavır içerisindeler?
Şimdi İsrail'de Türkiye'ye karşı olumsuz, çok olumsuz bir hava var. İlişkilerin tamamen çöktüğü ifade ediliyor.
Hı hı.
Bunu konferanstan ziyade daha sonra Tel Aviv Üniversitesi'nde bir yuvarlak masa toplantısı yaptık. Son derece büyük ağırlığı olan akademisyenler oraya katıldı ve diplomatik çevrelere yakın isimler oraya katıldı. Onları da dinlediğinizde gerçekten durumun ne kadar vahim olduğunu yerinde görebiliyorsunuz. Ama tabii çok eğitimli, kültürlü insanlar, bu özellikle akademisyen çevre orada ve bunun kalıcı olmaması gerektiği, mutlaka bir çıkış yolu bulunması gerektiği, bunun ne Türkiye'nin ne İsrail'in çıkarına olmadığını da sürekli altını çiziyorlar ve Halkın genelinde Kıbrıs'a bakış açısının sizin de ifade ettiğiniz gibi işte Türkiye tarafından baskı altında tutulmaya çalışılan bir ada gibi olduğunu, Kıbrıslı Türklerin bakış açısının da Türkiye gözlüğüyle olduğunu, yani Türkiye'ye bakış olumluysa Kıbrıslı Türklere bakış da olumlu, olumsuz ise Kıbrıslı Türklere bakış da olumsuz şeklinde bir algı, kanaat olduğunu, yani Kıbrıslı Türklerin kendi özellerinde hak ve çıkarları nedir?
Hı hı.
Böyle bir değerlendirme maalesef orada yok. İşte biz onu yansıtmaya çalıştık. Bunun daha sık orada işlenmesi gerektiği apaçık ortada. Yani Kıbrıslı Türklere rağmen Rumların tek yanlı adım attığı ve Rumların bu adımlarının müzakere masasını olumsuz yönde etkilediği, hatta bu konuyu mazeret göstererek Rum liderin barış görüşmelerini terk ettiği ama bu konunun müzakere başlıklarının biri dahi olmasına izin vermeyen bir liderin bunu yaptı. Bunlar bilinmiyordu. Bunları çok dikkatle not ettiler. Biz tabii bu yönde bir adım atmış olduk. Mütevazi küçük bir adım. Bunu daha sık tekrarlamak lazım. Belki bakan seviyesinde olmaz, başka seviyelerle. Belki bizim oraya giderek değil, onların buraya davet edilmesiyle bizim hak ve çıkarlarımızın ne olduğu, Rum liderin müzakere masasını terk ettiği konularını birazcık daha net bir şekilde anlatmamız lazım.
Bu anlamda zamanlaması da iyi oldu diyebilir miyiz böyle bir etkinliğin?
<clears throat> Bence çok çok yerinde oldu. Zaten Rum tarafında yaşanan bu şokun herhalde arkasında yatan sebep de oydu. Çünkü onlar şu anda İsrail'de böyle bir etkinlik gerçekleştirebileceğimiz ya da böyle bir etkinliğin ana unsurlarından biri haline gelebileceğimizi asla düşünemiyorlardı, tahayyül edemiyorlardı. Ama bir şekilde bu başarıldı. Böyle bir durum.
Peki İsrail'deki iş adamları olsun, basın camiası olsun, oradaki akademisyenler, ileri gelenler olsun, doğalgaz ve hidrokarbon yatakları konusunda düşündükleri nedir? Şimdi Rum tarafında hakim bir fikir var. Bu konu masaya gelmesin, önce sorun çözülsün, biz bunu daha sonra halledelim. Ancak bu konuda da yaşanan anlaşmazlık ortada. Kıbrıslı Türklerin haklarıyla ilgili nasıl bir tavır içerisindeler?
Yani biz konuşuncaya kadar evet.
Yani evet bu hak var ama müzakere masasında gelsin ya da işte Ayden'in önerilerinden bir tanesiydi, ilerleyen dakikalarda onu da konuşacağız. Bir komite oluşsun, ayrıca bu görüşme sürsün ya da Güney Kıbrıs'ın ifade ettiği gibi önce bir sorun çözülsün. Evet, Kıbrıslı Türklerin hakları var ama çözümden sonra o da çözülür noktasındalar mı?
Evet. Onların tabii en büyük önceliği kendi maddi çıkarları. Şu anda tüketebileceklerinden çok daha fazla doğalgaza sahipler. Doğalgaz İsrail'de sudan ucuz neredeyse ve ekonomilerine çok büyük olumlu etkisi var. Tüm enerji fiyatları muazzam düştü. Üretim çok ucuz bir hale geldi. Dolayısıyla çok farklı bir geleceğe doğru yelken açmış durumdalar.
Ama sadece kendi tüketimleriyle ilgili değil, tüketebildiklerinden çok daha fazla olduğu için bunu satarak da büyük bir gelir elde etme imkanına kavuştular ama satamıyorlar. Çünkü satmak için bir şekilde Avrupa pazarına bunu nakletmeleri lazım. Ve şunu sürekli söylüyorlar. Yani ne kadar diğer ülkelerle anlaşma imzalasak bile, işte Mısır'la, Ürdün'le ve başka Kıbrıs'la, eğer Türkiye ile anlaşamazsak bu doğalgazı Avrupa'ya satma imkanı elimizde olmayacak ya da satabilmek için çok çok büyük masraflara girmemiz gerekecek. Çok uzun erimli projeler. Onun için o açıdan baktıklarında peki Kıbrıs'ta ki sorun nedir? Türkiye ile anlaşmamız acaba Kıbrıs'la yaptığımız anlaşmaları zorlaştırır mı, kolaylaştırır mı? Kıbrıs üzerinden Türkiye bağlantısı kurulabilir mi? Ve o açıdan da işte Kıbrıslı Türklerin hakkı da nedir sorusu geliyor. Genel olarak Rumların bu propagandası yer etmiş orada. Yani biz bundan elde edilen geliri alırız, Türklerin payını bir yere ayırırız, kapsamlı çözüm olduğunda da onlara veririz. Fakat biz kendilerine dediğimizde yalnız Rumların bir tarafa ayırıp da bize vermeyi teklif ettikleri para, onların parası değil, zaten bizim paramız. Ve müzakere masasında onların şartlarını kabul edersek bizim paramızı bize vereceklerini söylemeleri sizce hakkaniyete uyar mı dediklerinde yok, gerçekten uymaz deyip bir daha düşünmeye başladıklarını gördük. Yani biz orada şunu söyledik. Adilane ve eş zamanlı. Bu iki kavramın yan yana gitmesi lazım. Eğer <clears throat> bir alternatif şu ise müzakere masası devam ederken her iki tarafta tek yanlı adımlarını durdurur, müzakere masasına odaklanır, federal yapıyı oluştururuz, federal devlet bu konularla ilgilenir. Eğer bunu yapamıyorsak ama ve bugünden adım atacağız, o zaman bunları hem dengeli dağıtacak hem de eş zamanlı dağıtacak bir formül üzerinde anlaşmamız lazım dediğimizde doğru, haklısınız. Peki mevcut şartlarda bu nasıl sağlanır sorusunu sormaya başlıyorlar. Tabii o kolay cevaplanacak bir soru değil ama imkansız bir soru da değil. Zaten Espen Eide de bununla ilgili bazı ön hazırlıkları şimdi yapmaya başladı. Her ne kadar da Rum liderin pek hoşuna gitmese bile onlar da yani Birleşmiş Milletler'de artık bu noktaya yaklaşıyor.
Peki geçelim Brüksel'e. Hemen İsrail'in ardından Brüksel'de temaslar gerçekleştirdiniz. Brüksel'de yine görüştüğünüz önemli isimler oldu. Buradaki temaslar nasıl geçti, neler konuşuldu? Özellikle hemen İsrail'in ardından Brüksel'e geçmeniz nasıl bir ortamda karşılandı?
Evet, aslında önemli bir noktanın altını çizdiniz. Çünkü Avrupa platformunda, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi İsrail'e yönelik bakış açılarını herkes biliyor.
Evet.
İsrail lobisinin dünyanın her yerinde ne kadar etkili olduğu biliniyor. Özellikle tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da.
Sayın Bakanım, sözünüzü kesiyorum ama malum bugün 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de tören ve etkinliklerle anıyoruz.
Tabii. Tabii.
Ve bugün ilk tören Atatürk Anıtı önünde Lefkoşa'da gerçekleşiyor. Kameralarımızı Lefkoşa'ya çeviriyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ölümünün 76. yıl dönümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de törenlerle anılıyor değerli izleyiciler. İlk tören Lefkoşa Atatürk Anıtı önünde az önce gerçekleşti. Canlı yayında ekranlara getirdik. Ve stüdyomuzda Dışişleri Bakanı Özdil Nami ile sohbetimize devam ediyoruz. Sayın Bakanım, özellikle İsrail'in hemen ardından Brüksel'e geçmeniz ve burada temaslar yapmanız konusunda kalmıştık. İsrail'in oldukça önemli lobi çalışmalarının olduğunun altını çizmiştiniz açıklamalarınıza. Yine devam edelim bu noktada.
Evet, yani orada büyük bir ilgi uyandırdı İsrail'e böyle bir ziyaret gerçekleştirmemiz ve orada verdiğimiz mesajlar hemen duyuldu değişik çevrelerde. O açıdan güzel bir tesadüf oldu aslında. Avrupa Parlamentosu'nda bildiğiniz gibi bu hafta önemli bir oylama yapılacak.
Hı hı.
Muhtemelen Perşembe günü olacak, Çarşamba veya Perşembe ama muhtemelen Perşembe günü olacak oylama. Bu oylamanın arkasında yatan unsur işte Rum tarafının başlattığı lobi faaliyetleri ve Avrupa Parlamentosu'ndan Türkiye'yi eleştiren bir karar tasarısı çıkarmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin Kıbrıs Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarına saygı duymadığını ifade eden ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'den bu egemenliğe saygı duyması çağrısını orada kayda geçirmek istiyorlar ve buradan da bir işte diplomatik zafer ilan edecekler.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Brüksel'deyken çeşitli siyasi grupların başkanları ile görüştük. İşte Sosyalist grubun başkanı başta olmak üzere önemli komite üyeleri, komite başkanları, grupların bu konuyla ilgili raportörleri hepsiyle konuştuk. Kıbrıs Türk tarafının konuya bakış açısını izah ettik. Ve tabii şaşırdık çünkü böyle önemli bir sürecin içerisinde genel kurulu bu gündemle işgal edecekler. Ancak konuyla ilgili bilgi seviyeleri son derece az. Özellikle bizim bakış açımızla ilgili gerçekten çok alt seviyede bir algılanma seviyesi var.
Hı hı.
Bunu değiştirmek için Biz bir müddetten beri aslında temas etmeye çalışıyorduk. Yazılı bilgiler gönderdik. Brüksel'de çok etkin çalışan bir temsilciliğimiz var. Onlara bu konuyla ilgili birçok yazılı dokümantasyonu iletmiştik. Onlar da bu muhatap olduğumuz çevrelere iletmişlerdi ama yaşayarak görüyorsunuz ki sizin gönderdiğiniz evraklar o insanlara giden yüzlerce evrağın arasına bir yere konuluyor. Şahsen gidip randevu alıp o bilgileri şahsen insanların gözlerine bakarak anlatmadığınız sürece istediğiniz etkiyi maalesef
Hı hı. Yüz yüze iletişimin yerini tutmuyor yani.
tutamıyor. Yani istediğiniz kadar işte sosyal medyayı kullanın veyahut da başka elektronik ortamda bilgilendirmeye çalışın.
Hı hı.
O şahsi yüz yüze konuşmanın yerini tutamıyor. Rumlar bu konuda bizden çok daha avantajlı durumda. Çünkü onlar o kulübün bir üyesi. Yüzden fazla personelleri var sadece Avrupa Birliği platformunda çalışmak için. Bizim ise Brüksel temsilcimize işte 4 tane temsilcimiz var ve buradan giden heyetlerle, meclis heyetimiz olsun, bizim olsun, bu konuda başarı elde etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu hafta gene Brüksel'e gideceğiz. Yarın sabah kısmetse ve bu çalışmalarımızı son ana kadar sürdüreceğiz. Başarılı olup olmayacağımızı tabii göreceğiz.
Hı hı.
Başarı şansının yüksek olduğunu söylemem mümkün değil. Çünkü orada onların bakış açısıyla kendi üye ülkelerinin egemenlik haklarına müdahale eden bir Türkiye Cumhuriyeti var. Zaten Türkiye ile ilgili de algılar şu anda çok pozitif değil. Onlar için çok kolay böyle bir adımda bulunmak. Ama belki bazı denge unsurları oraya enjekte edilebilir. Bazı ifadeler biraz yumuşatılabilir ve bundan sonrası için belki yapılacak adımlar için zemin oluşturulur.
Hı hı. Oturup beklemektense yüz yüze gidip orada temaslar gerçekleştirmek çok önemli.
<clears throat> Tabii.
Bir de şu var, siz bu temasları gerçekleştirirken Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide de önce Ankara'ya gitti, ardından Atina'ya geçti ve adaya gelerek hem Kuzey hem de Güney ile görüşmeler gerçekleştirdi. Eide çantasında önerilerle geldi bu kez. Oldukça da önemli açıklamaları var. Bu önerileri siz nasıl değerlendirdiniz? Öncelikle onu sorayım.
Zaten Brüksel'den biz Perşembe akşamı döndük. Cuma dönecektik ama Perşembe'ye çektik. Sayın Eide ile Cuma günü bir görüşme yapabilmek için ve bu görüşmeyi Cuma günü gerçekleştirdik.
Hı hı.
Belki Eide görüşmesine geçmeden önce bunu da ifade etmem lazım. Çok enteresandır. Yani Avrupa Birliği platformunda da İsrail'dekine benzer bir tabloyla karşılaştık. Yani Rum liderin müzakere masasını terk etmesine yönelik bizdeki infial orada yoktu.
Hı hı.
Ve hatta onu bir nevi haklı görmeye yönelik bazı intibalar, izlenimler vardı. Halbuki geçmişte de birçok kriz yaşandığını, bu krizlerin hiçbirinde Rum liderliğinin müzakere masasını terk etmediğini, Rum liderliğinin hidrokarbon konusunun müzakere masasında dahil edilmesini engellediğini, yine aynı tarafın aynı konuyu gerekçe göstererek terk etmesinin mantığa uymadığını falan izah ettiğinizde gerçekten orada böyle gözlerde bir donukluk başladığını görüyorsunuz ve gerçekten böyle düşünmemiştik demeye başlıyorlar. Dolayısıyla <coughs> bu konuda Birleşmiş Milletler'den de aslında daha aktif olmasını talep etmemiz gerekiyordu ki ertesi günkü toplantıda da bunu yaptık. Ayda kendi aklındaki bir formülasyonu bizlerle de paylaştı. Biz Türk tarafı olarak zaten kendisinin yaptığı tüm çalışmalara tam destek veriyoruz. Bu çalışmalara darbe vuran, engelleyen hep Rum liderliği. Tabii büyük bir enerjiyle gelmişti. Fakat gelir gelmez böyle bir durumla, yani Rum liderin müzakere masasını terk etmesi durumuyla karşı karşıya kaldı. Ve maalesef şimdi işte güç paylaşımı, yönetim, mülkiyet vesaire gibi konulardaki sıkıntıları nasıl aşabiliriz yerine acaba müzakere masasına nasıl geri dönüşü sağlayabiliriz tartışmalarına geri döndük.
Çok daha geri bir noktadan başlandı.
Ve çok aynen öyle, yani çok çok geri bir noktaya maalesef itildi. Ama onların da bu konuda bir sorumluluğu var ve bunu kabul ediyorlar. Yani biz sürecin başından özellikle Dışişleri Bakanlığı olarak bu sıkıntıların gelmekte olduğunu işaret etmiştik. Geçmiş yakınlaşmalara Rum tarafının sadık kalmamasının, birçok ön şartı öne sürmesinin ve bu ön şartlarla mücadele görevinin sadece Türk tarafına bırakılmasının çok büyük bir sorun olduğunu, belki bunların halledilebileceğini bugün itibaren ama gelecekte benzer davranışlara davetiye çıkardığını, BM'nin tepkisiz kalmasını söylemiştik. Şimdi bunları yaşıyoruz. Ayda'ya bunları da vurguladık. Doğalgaz konusuyla ilgili de kendisi çok net açıklamalarda bulundu. Bunu teslim etmek lazım. Çünkü Kıbrıs'la ilgili görevinden önce bu tip konularla ilgili çok büyük bilgi birikimleri oldu dünyanın çeşitli noktalarında. Ve Rum tarafına şu mesajı verdi. Yani bu konuyla ilgili protesto yapabilirsiniz. Bazı ülkeler de size sempati ifade edebilirler. Ama fiiliyata geldiğinde kimseyi yanınızda bulamazsınız. Çünkü uluslararası hukuk denen şey bu konuda birçok başka konuda olduğu gibi çok kesin yargılara varacak bir boyutta olgunlaşmadı henüz daha. Yani münhasır ekonomik bölge dediğiniz alan aslında bir egemenlik bölgesi değil ve Ayda da bunu net bir şekilde ifade etti.
İfade etti.
Bu tabii Rumların hoşuna gitmedi ama gerçeği sadece ifade etti. Bu hoşuna gidip gitmeme meselesi değil.
Umarım bu girişimlerinden olumlu bir netice çıkar ve müzakere masası bu konunun da artık bir şekilde tartışılacağı bir ortama imkan tanıyacak şekilde tekrar oluşur. Şu anda Rum tarafından gelen mesajlar maalesef fazla cesaret verici değil ama çalışmalar devam ediyor. Yani her şey de tüketilmiş, bitmiş noktasında değil şu anda süreç.
Eide'nin açıklamalarından bir tanesi de şu: <clears throat> Türkiye'nin haritada yok olamayacağını ve Güney Kıbrıs'ın bunu göğüslemesi gerektiğini söyledi. Bu çok önemli.
Evet.
Türkiye ile olacak ilişkinin gidişatını siz belirleyebilirsiniz. Kıbrıs şu anda sınırda şeklinde çok net ifadeleri var bir de Eide'nin, değil mi? Hani hep genelde diplomatlardan daha yuvarlak cümleler duymaya alışkınız ama Eide göreve başladığı günden beri çok net ve keskin hatları olan cümleler kullanıyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de Türkiye ve Güney Kıbrıs ilişkileri. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi Eide'nin anlatmaya çalıştığı husus bence şu. Yani uluslararası hukukta devletlerin egemenlik hakları ve bölgeleri net bir şekilde tanımlanmış. İşte toprağınızın üzerinde egemensiniz. İşte bir iç sularınız var. Onlar üzerinde egemensiniz. Ama münhasır ekonomik bölgeler bu kadar net bir şekilde egemenlik bölgeniz haline gelmiyor. Münhasır ekonomik bölgelerle ilgili ülkeler kendi iddialarını ortaya koyuyorlar. Ama o iddiayı koymanız komşularınızın buna rıza göstermesiyle hayat buluyor. Türkiye bunlara rıza göstermedi. Dolayısıyla orada rıza göstermediğinde komşularınız ne olacak konusunda böyle yaptırımlı bir uluslararası hukuk yok. Dolayısıyla kendilerine söylemek istediği bu münhasır ekonomik bölgelerle ilgili olarak sorunsuz bir gelecek istiyorsanız bunu tüm komşularınızın onayıyla, onların mutabakatıyla ancak yapabilirsiniz. Nerede kaldı? Bu konuyla ilgili en önemli uluslararası belge işte Birleşmiş Milletler'in Denizler Konvansiyonu'dur. Türkiye bunu imzalamış bir ülke bile değil. Onun için durum daha da zordur. Dolayısıyla Türkiye'yi göz ardı ederek yapamazsınız. Nerede kaldı ki Kıbrıs'ı Türkleri de göz ardı ediyorsunuz. Ve bu da ileride bir çatışmanın reçetesi gibi yazılmaya başlandı. Türkiye'ye karşı ittifaklar içerisine girmeye başladılar. İşte biliyorsunuz Mısır, Rum tarafı ve Yunanistan bir araya geldi ve bir ortak deklarasyon yayınladılar.
Sorularımın arasında bu da vardı ama yeri gelmişken konuşalım arzu ederseniz. <clears throat> Geçtiğimiz cumartesi bu zirve Kahire'de gerçekleşti ve bir deklarasyon paylaşıldı. Bugün Güney Kıbrıs'ta yayımlanan gazetelere baktığımız zaman aynı ittifakın Güney Kıbrıs, Yunanistan ve İsrail arasında da yapılmasının zemininin hazırlandığı duyuruluyor.
Evet.
Bu ne gibi sonuçlar doğuracak peki?
Vallahi bundan iyi bir sonuç çıkması mümkün değil.
İsrail'de zaten verdiğimiz mesajın temelinde bu vardı. Yani Kıbrıs'la ilgili adımlarınızı Kıbrıslı Türkler yokmuş gibi atmayın. Bunu yaparsanız adanın birleşmesine değil, sorunun devamına hizmet etmiş olursunuz. Halbuki sizin de çıkarınız birleşik bir Kıbrıs'ın oluşması ve bu birleşik Kıbrıs üzerinden Türkiye hattını da kullanarak Avrupa Birliği'ne uzanmak. Kendi elinizle bu senaryoyu daha da zorlaştırıyorsunuz mesajını vermiştik. Keza Mısır'la da öyle. Baktığınızda bunun temelinde yatan o ülkelerin Türkiye ile olan ikili sorunları ve şimdi o sorunlarla ilgili olarak Türkiye'yi rahatsız etmek için Rum tarafıyla bazı bir araya gelişler var ve Rum tarafı da kendi kendini buna alet ediyor. Halbuki Rum tarafının, Rum liderliğinin odaklanması gereken husus Kıbrıslı Türklerle nasıl bir kapsamlı çözüme ulaşırız, nasıl barışı sağlarız, nasıl bu adayı birleştiririz? Eğer buna odaklanmak yerine müzakere masasında elimizi Kıbrıslı Türklere karşı nasıl güçlendiririz gibi bir güç politikasına doğru meyil ederlerse onu kazanmaları zaten mümkün değil. Ondan zararlı çıkılır, kimsenin faydasına olmaz. İşbirliği ortamını da zedelemiş olur. Biz böyle değerlendiriyoruz ve çok çok endişe duyuyoruz. Yani bu ittifakların bugün bu tohumlar seriliyor, yarın nasıl bir ağaç çıkar bu serilen tohumlardan? Orası gerçekten endişe vericidir. Bunlar böyle bir kar topu gibi zaman içerisinde büyüyen başka ilişkileri de getirebilir. Örneğin doğalgazla ilgili bir işbirliği yaparsınız. Daha sonra bunu savunmakla ilgili savunma işbirliği yaparsınız. Bu sizin onu savunmak için koyduğunuz işbirliği Türkler tarafından tehdit olarak algılanır. Biz de bunun üzerine karşı adım atmak zorunda kalırız. Biz 5 ay önce, 6 ay önce Kıbrıs'ın birleşebileceği, federal ortaklığı oluşturabileceğimiz bir ortamdan bahsediyorduk. Şimdi bakın ne gibi şeylerden söz etmeye başladık. Onun için Rum liderin süratle ciddi bir siyasi irade ortaya koyup müzakere masasına hiçbir ön koşul koymadan mutlaka dönmesi son derece elzemdir. Sanırım Eide'nin verdiği mesajlar da buna yöneliktir.
Peki Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum bugün yayınımıza konuk olduğunuz için. Sizin de temaslarınız devam edecek. Yine bu temaslardan çıkacak açıklamalar, sonuçlar da oldukça önemli. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim.